Herkese merhaba, ben Atilla Hoca. Birinci adımdayız arkadaşlar. İlk adımımız toplama ve çıkarma. Cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi yapılırken değişkenleri aynı olan terimler, yani benzer terimler kendi aralarında toplanır veya çıkarılabilir. Örneklerimize bakalım. iki x artı yedi x demiş. Bakın arkadaşlar, katsayıları toplayın. iki artı yedi dokuz. Sonra x'i de yanına yazın. Bu şekilde toplayabilirsiniz. Yani iki artı yedi dokuz olduğuna göre iki x artı yedi x de dokuz x olur. Bu şekilde düşüneceğiz. B'ye bakalım. B eksi beş a artı üç. Eksi beş artı üç neydi? Ne demiştik? Büyükten küçüğü çıkar. Büyüğün işaretini kullan. Eksi iki. E bu durumda eksi beş a artı üç a da eksi iki a olur. Bakın iki x eksi üç x. Burası eksi x yapar. beş y x ile işleme girmez. Ne demiştik? Aynı harfler toplanır ya da çıkarılır. Yani benzerler toplanıp çıkarılır. Bunun sonucu eksi x artı beş y olarak kalacaktır. Şurada bir iki a var. Burada da e, artı bir a var. Bunların toplamı üç a yapar. Şurada da bir eksi üç x'imiz var. Eksi üç x artı yedi eksi dört. Buradan da bir artı üç gelir. Evet, bu şekilde bırakırız. Diğer örneğimize bakalım. Eksi altı a b artı beş a b. Eksi altı artı beş eksi bir yapar. Dolayısıyla buraya eksi bir a b yazarız. iki x y, üç x y de burada. Bunların toplamı da beş x y olur. Şimdi bununla ilgili alıştırmamızı çözelim. dört x eksi beş x eksi x olur. Eksi üç x artı sekiz x artı beş x olur arkadaşlar. iki a, dört a, burası altı a yapar. altı a eksi yedi a da arkadaşlar eksi bir a olur. Şurada üç x y eksi iki x y bir x y'dir arkadaşlar. Artı yanında da beş x y var. Onu da toplarsak bir x y, beş x y daha, burası da altı x y olur. Burada gizli birler vardır. Toplama yaparken bir ile beşi toplarız. Buna dikkat edin.
Devam edelim. on ikiden yedi çıktı. beş. Bir de buradan geldi altı x. Bir de arkadaşlar şurada eksi ikimiz var. Bu şekilde bırakıyoruz. üç x, yedi x, burası on x yapar. Eksi iki a artı bir a eksi bir a olur. bir x y gizli biri vardır demiştik. bir x y, yedi x y, sekiz x y yapar. iki x, altı x, bu da sekiz x olur. Eksi üç A B C artı yedi A B C. Eksi üç artı yedi ne yapar? dört yapar arkadaşlar. Burası dört A B C olur. Bura bir x y z, üç x y z de burada bir üç daha dört artı dört x y z olur. iki x y z, bir x y z de burada üç x y z dedik buna. Bakın artı iki A B eksi sekiz A B. Artı iki eksi sekiz ne oluyordu? Eksi altı oluyordu. Eksi altı A B. Bunun dışında buradaki artı beş ve buradaki artı üç de artı sekiz olacak. <clears throat> on üç x y z eksi iki x y z on bir x y z olur. Eksi iki x y artı altı x y. Bakın benzer olanları alıyorum. Ne olur burası da? Artı dört x y. Sonra ne kaldı? üç x, üç y z ve eksi bir y z. Bu da artı iki y z olur. İkinci adımdayız arkadaşlar. Burada parantezlerin nasıl açıldığını göreceğiz. Örnekler üzerinden inceleyelim. Bakın şu üçü parantez içindeki ifadelerle tek tek çarpıyoruz. Bu şekilde parantezi açmış olacağız. üç ile a'yı çarparsak üç a olur. üç ile artı ikiyi çarparsak artı altı olur. Bu şekilde parantezimizi açıyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Eksi iki çarpı üç eksi altıdır. Eksi iki ile eksi x'i çarparsak artı iki x olur. Bakın çarpmadaki işaretler burada da aynen geçerli. Eksi ile eksinin çarpımı burada gördüğünüz gibi artı olur. <clears throat> Devam edelim. dört ile iki x'i çarpıyoruz. sekiz x. dört ile biri çarpıyoruz. dört. üç x ile a'yı çarptık. üç x a oldu. üç x ile b'yi çarptık. Artı üç x b'dir.
Şu eksiyi paranteze dağıtacağız. Burası eksi iki a. Şurası eksi eksi artı olacak. Artı iki b. Bir de şurada artı b var. Tekrar toparlarsak bakın eksi iki a. Şurası da arkadaşlar iki b artı bir b'den üç b olacak. Önce şuradaki en içteki parantezi halledelim. Bakın şu ikiyi dağıtalım içeriye. Şöyle yazalım. üç x eksi iki çarpı parantezimizi aldık. iki x eksi sekiz. Bir de orada ne var? Artı bir var. üç x'i yazdık. <clears throat> Şimdi bu eksi ikiyi dağıtalım paranteze. Bakın eksi dört x eksi iki ile eksi sekizi çarptık. Artı on altı. Eksi iki ile artı biri çarptık. Eksi iki. Son düzenlememizi yapalım. üç x eksi dört x eksi x olur. Artı on altı eksi iki artı on dört olur. Şimdi bununla ilgili alıştırmamızı yapalım arkadaşlar. Evet, eksi ikiyi paranteze dağıtıyoruz. Eksi iki a eksi iki çarpı eksi b artı iki b. Eksi beşi dağıtıyorum. Eksi beş çarpı iki a eksi on a olur. Eksi beş çarpı eksi üç b artı on beş b olur. Eksi beş çarpı artı iki eksi on olur. beşi buraya dağıtalım. Burası on x y. Şunu da çarparsak eksi on beş. Bir de burada eksi altı x y var. on x y eksi altı x y arkadaşlar dört x y'dir. Bir de şuradaki eksi on beşi alalım. Cevap bu şekilde olur. Devam edelim. <clears throat> Şu iki x'i bir yazalım. Pardon. Şu iki x'i alıyorum. Sonra burayı dağıtıyorum. Eksi iki x eksi iki a. Şu iki x'ler gider. sıfır olur. Buradan eksi iki a kalır.
ikiyi dağıtalım. iki a. Buraya dağıtalım. Eksi iki b. Şimdi eksi üçü dağıtacağız. Şuraya eksi altı a. Eksi üç çarpı iki b de eksi altı b olur. Şimdi iki a eksi altı a eksi dört a'dır. Eksi iki b eksi altı b de eksi sekiz b olur. X'i dağıtıyorum. X çarpı bir x'tir. X çarpı iki y iki x y'dir ya da iki y x fark etmez. Y'yi dağıtalım. Artı üç y işaretleriyle yazın her zaman. Bunu dağıtın. Eksi iki x y. Bakın artı iki x y ile eksi iki x y sadeleşir. Buradan sadece x artı üç y kalır. Bunlar da farklı harfler olduğu için işleme girmez. Şuradaki eksiyi dağıtalım. Yani eksi bir gibi düşünelim biz bunu. Evet, eksi bir m. Şunu dağıttık. Artı iki n. üçü dağıttık. Artı üç n. Şunu dağıttık. Tekrar eksi üç m. Şimdi eksi bir m eksi üç m daha. Burası eksi dört m olur. iki n artı üç n de artı beş n'dir. üçü dağıtıyorum. üç x y z üç x y z. Şuraya dağıtıyorum. Eksi üç a b x. Şu üç x'i dağıtıyorum arkadaşlar. Burası tekrar üç x z y üç x z y. Şuraya dağıttık. Eksi üç x a b oldu. Şimdi üç x y z üç x z y bunlar aynı toplanır. altı x y z olur. Ya da z y x ya da x z y fark etmez. Harflerin yerleri değişebilir. Çarpmada sıkıntı olmaz. Şimdi burada da eksi üç A B X, eksi üç X A B bunlar da aynı. Bunları da toplarsak eksi altı A B X olur. Şimdi buradaki beşi dağıtalım. beş A B. Şuraya dağıttık. Eksi beş B A. yediyi dağıttık. Artı yedi X Y. Şuraya dağıttık. Eksi yedi Y X.
E bunlar sıfır oldu. Bunlar da sıfır oldu. Sonuç sıfır olur. Şuradan da görebilirsiniz. Bak A B eksi B A zaten sıfırdır. X Y eksi Y X sıfırdır. beş kere sıfır sıfır, yedi kere sıfır sıfır. Buradan sonuç zaten sıfır gelir. Şunu dağıtalım. Eksi altı A B. Şurayı dağıttık. Artı dört A. Şurayı dağıttık. Artı beş A B <clears throat> ya da B A. <clears throat> Şurayı dağıttık. Eksi on B. Şimdi eksi altı A B artı beş A B, buradan eksi bir A B geldi. Devamında artı dört A var ve eksi on B var. Bunlar zaten işleme girmez. Bu şekilde kalır. Üçüncü alıştırmayla devam ediyoruz. Burada önce en içteki parantezi halledelim. Bakın arkadaşlar şurada, pardon. Şuraya bir halledelim. dört x'ten bir x çıkartırsak burası üç x olur. Şimdi bakın iki parantez. Şurada bir x var. Eksi, eksi dedik şurada. Orayı ne bulduk? üç x bulduk. Yazdık. iki çarpı, şurayı da bir halledelim. Burası da bir x eksi üç x'ten eksi iki x oldu. Bunu da iki ile çarparsak eksi dört x olur. Diğer sorumuz. Yine öncelikle şurayı hallediyoruz. Burası eksi iki x artı üç, eksi bir x artı üç x'ten artı iki x olur. Şimdi bir eksi dört var. Parantez. Şurada bir beş x'imiz var. Evet, şimdi bu üç ile şunu çarpalım. Burası artı altı x olur. Şurayı tekrar hesaplayalım. Eksi dört çarpı burası on bir x. Bunları da çarparsak eksi kırk dört x olur. Şuradan buraya iki x diyoruz. <clears throat> Burası da üç x arkadaşlar. Bakın eksi üç parantez. Şurayı çarptık. Eksi on x. dört ile de üç x'i çarptık. Artı on iki x. Şuraya tekrar ne dedik? iki x dedik. Eksi üç ile de iki x'i çarptık. Eksi altı x oldu.
Şurası dört x. Şurası bir x. <clears throat> Eksi iki ile çarptık. Eksi sekiz x. Çarpma çünkü bakın şu eksi iki ile parantez çarpım durumunda. altı ile parantez çarpım durumunda. <clears throat> altı ile çarptık. Artı altı x. Tekrar parantezi hesaplıyorum. Burası bu defa eksi iki x oldu. üç ile de eksi iki x'i çarparsak burası eksi altı x olur. Beşinci soruda da arkadaşlar <clears throat> yine önce şu içteki parantezleri hallediyoruz. Eksi iki x burası. beş x burası. Burası da arkadaşlar iki x. Şimdi dört ile burayı çarptık. Şöyle yazalım. Eksi yedi parantez. dört ile bunu çarptık. Eksi sekiz x. Tekrar dört ile beş x'i çarptık. Artı yirmi x. Bir de şurada arkadaşlar eksi iki x'imiz var. Şurası yine toplanırsa on iki x'tir. Eksi yedi ile çarptığımız zaman eksi seksen dört x. Bir de şurada eksi iki x'imiz vardı. Burası toplam eksi seksen altı x oldu. <clears throat> Diğer soru. Yine en içteki parantezle başlıyoruz. Şurası üç x ve şurası iki x arkadaşlar. Eksi üç artı beş iki yapar. iki x. Şimdi ne yapacağız? dört ile pardon o bir sonraki parantezde şöyle üç ile üç ile üç x'i çarpacağız. dokuz x. Eksi beş ile iki x'i çarpacağız. Eksi on x. Şimdi buradan bir eksi x gelecek. Bunları hesaplarsak. Yani arkadaşlar şuranın tamamı eksi x. E ne yapacağız? Onu da dört ile çarpacağız. Burası eksi dört x olacak. Bir de burada eksi birimiz var. Yedinci soru. Bakın arkadaşlar direkt şöyle yapabiliriz. Şu eksiyi içeri dağıtabiliriz. Şöyle. Bunları içeri dağıtabiliriz. M eksi parantez. Şu n'yi yazıyorum. Eksi m. Eksiyi dağıtıyorum. Artı n ve eksi m. Parantezi kapattım. Devamında eksi n artı m var.
Şimdi şu eksiği dağıtalım tekrar. Bakın m, şu eksiği dağıtıyorum. Eksi n artı m eksi n artı m, devamında eksi n ve artı m var. Evet. Şimdi baktığımız zaman bir m, iki m, üç m, dört m. Eksi bir n, eksi iki n, eksi üç n. Eksi üç n. Evet, bu şekilde bırakıyoruz. sekizinci soruya geldik. Yine şu eksileri dağıtacağız. Bakın x'i alalım. X eksi y artı bir. Şu eksiyi dağıtıyorum bu defa. Artı bir eksi iki eksi y. Devam ediyorum. Artı iki artı x. Şuraya olduğu gibi şey yapalım isterseniz. Buradan direkt eksi x gelsin. Evet, şimdi buradaki artı x ile eksi x gitsin, sıfır olsun. Şurada eksi bir y, eksi bir y de burada eksi iki y. Ondan sonra şu eksi iki ile artı iki gitsin, sıfır olsun. Bir de şurada bir ile birin toplamı iki gelsin. Eksi iki y artı iki ya da artı iki eksi iki y de olabilir. Yani orada yer değişebilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hangisini bulursanız bulun doğrudur. Devam ediyorum. Dokuzuncu soru. Şu eksiği ya da burayı paranteze hesaplayalım bu defa. Direkt dağıtmayalım. Bakın. bir A, iki A daha üç A yapar. üç A eksi beş A'da arkadaşlar ne olur? Burası eksi iki A yapar. Yani şurası eksi iki A oldu. Şimdi şurada da arkadaşlar bir artı iki A var. Tamam. Şimdi şöyle bir yazalım. A eksi parantez yirmi. Şurada eksi iki A vardı. Bir de burada eksisi var. Artı iki A. Bir de burada artı iki A var. Bir de burada eksi iki A var. Şimdi şu eksiyi bir dağıtalım paranteze. A eksi yirmi Buranın toplamı neydi arkadaşlar? dört a. O eksiyi dağıtırsak eksi dört a olur. Bir de şuradan eksi iki a gelsin. Eksi dört a, eksi iki a, eksi altı a yapar şurası. Bir de burada bir a var. Ne olur orası arkadaşlar? Eksi beş a, yani şununla şu eksi beş a yapar. Bir de burada eksi yirmi var. Cevap eksi beş a eksi yirmi olur. İşaretler kafamızı karıştırabilir. Dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Bulduğumuz sonuçları olduğu gibi kendi yerlerine yazmayı unutmayın. Hani hangi işlemi nerede yaptığınızı bilirseniz ve doğru yerlerine yazarsanız işaretleri de karıştırmamaya çalışın. Elbette ki çalışırken hatalar olacaktır. İşte uğraşarak, tekrar tekrar çözerek bu hataları gidermeye çalışın. Şimdi biz şurayı bir açalım. Bakın. Şurada bir y eksi iki var. Şu eksiyi buraya dağıtırsak arkadaşlar eksi x artı üç olacak burası. Şimdi burayı içerideki parantezleri açtık. Şimdi bakın şurada bir x eksi birimiz var. Onu bir yazalım. Parantezin içine yazmaya gerek yok. Şu eksiyi bir buraya dağıtalım. Bakın eksi y. Burası artı iki. Sonra artı x. Sonra eksi üç geldi. Sonra şuraya yazalım. Önünde artı olduğu için olduğu gibi yazıyorum. Artı y artı iki x eksi üç x artı x dedik. Şimdi işlemlerimizi yapalım. Bakın şurada artı iki x artı x daha artı üç x yapar. E buradaki eksi üç x ile beraber ne olur? Burası komple sıfır olur arkadaşlar. Bunun dışında bakın eksi y ile artı y var. Bunlar da sıfır olur. Şimdi bakın burada bize ne kaldı? bir x burada, bir x de burada arkadaşlar. Ne oldu? iki x. Başka ne var? Bakıyorum. Şunları da hallettik. Ee, şurada eksi bir var. Bir de eksi üç var. Burası eksi dört yapar. Bir de buradan artı iki gelirse burası eksi iki olur. Yani cevabımız iki x eksi ikidir arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Şurayı bir halledelim. Bakın şurası ne yapar? Burası eksi altı x'tir. Ee, şöyle üç ile de burayı çarparsak, üç ile de bunu çarparsak arkadaşlar burası tamamen eksi on sekiz x olacaktır. Şimdi şuradan yazalım. Bakın şura eksi x. Eksi x artı iki dedik. Sonra bu eksiyi dağıtıyorum. Eksi dört x artı on sekiz x. Değil mi? Bak şuranın tamamını eksi on sekiz olarak yazmıştık. Şu eksiyle beraber orası artı on sekiz oldu. Peki artı on sekiz eksi dört daha on dört olur. Bir eksi bir daha on üç olur. Yani on üç x. Bir de burada artı ikisi var. on üç x artı ikidir cevap. Devam edelim. Şuraya bakın. iki eksi yan yana gelirse burada ne oluyordu arkadaşlar? Burası artı oluyordu. O zaman şöyle ifade edebiliriz. Bakın. iki x şurada artı y. Bir de ne oldu burası? Artı üç z. Evet, burayı hallettik. Şimdi şu eksiyi dağıtalım şuraya. E, artı dört x eksi y eksi üç z. Bir de burada ne var? Eksi üç x var. Şimdi bakalım. X'lerimizi hesaplayalım. iki x, dört x de burada altı x. üç x çıkardık. üç x kaldı. Y'lere bakıyorum. Artı y eksi y gitti. Z'lere bakıyorum. Artı üç z eksi üç z. Onlar da sıfır oldu gitti. Sadece burada üç x kaldı. Bir sonraki adımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.